Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir tarif hazırlayacağız. Bu tarif ne mi olacak? Kabak spagetti. Mükemmel bir diyet yemeği, kalorisi çok düşük ve inanılmaz lezzetli. Diyette olmayan insanlar bile yapmayı tercih edecek. Yani iddiasına varım bunun. Mükemmel bir tarif. Bunun için sadece üç malzeme kullanacağız. Kabak, rendelenmiş domates ve taze fesleğen kullanacağız. Mükemmel kokuyor. Şimdi tarifimize geçelim. Hep beraber yapalım. Yaparken sizlere anlatacağım ve açıklama kısmına da
Bırakmayacağım. Hmm. Açıklama kısmına bırakırsam video izlemezsiniz.
evet, sadece bu üç malzemeyle mükemmel bir yemek yapacağız sizlerle birlikte. Şimdi başlayalım yemeğimize. Kabağımızın üst kısmını alıyoruz. Sonra kabağımızı ikiye böleceğiz. İkiye böldükten sonra kabağımız şu şekilde. Bunları uzun uzun ince ince doğrayacağız. Kabaklarımızı şu şekilde kestik. Daha sonra bu şekilde kestiğimiz kabakları daha ince şekilde jülyen şeklinde doğruyoruz. Şu şekilde oluyor. Ne kadar ince kesersek o kadar güzel olacaktır.
Şimdi şu şekilde doğradık bütün kabaklarımızı. Şimdi bunları haşlanmış suyun içine atıp haşlayacağız. Bir on on beş dakika kadar haşlanacak. Kabaklarımızı tencerenin içine koyduk. Ocağımızın altını yakıyoruz. Kaynamış suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. on on beş dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz kabakları. Bu sırada kendimize şöyle bir kabın içerisine soğuk buzlu bir su hazırlayacağız. Buzlarımızı kabımızın içine kırıyoruz. Ben şimdi bunları buzluğa kaldıracağım. Haşlanmış olduğunda çıkartacağız. Haşladığımız kabakları bunun içerisine tekrardan atıp daha diri olmalarını sağlayacağız.
Evet, haşlanması biraz uzun sürecek. Bekleyeceğiz o yüzden.
Tarifimde ne yağ ne tuz hiçbir şey kullanmadık ama yine de mükemmel bir şey olacak. Kabak gerçekten mükemmel bir sebze. Hani sevmeyen insanlar vardır belki ama bu tarifle muhakkak bayılacaklar kabağa. Çünkü kabak sindirim sistemini mükemmel çalıştırıyor. Zayıflamanıza çok yardımcı ve sıfır kalori. Yalan. Gerçekten kalorisi çok az. Evet, kaynama işlemi gerçekleştirdi. Şimdi kaynamış olan kabaklarımızı bir kevgir yardımıyla soğuk suyun içine bırakıyoruz. Bu şekilde bir beş dakika kadar soğuk suyun içerisinde bırakacağız kabaklarımızı. Biraz dirileşmesini sağlayacağız. Şimdi kabağımızı süzeceğiz. Süzdükten sonra kabaklarımız bu şekilde oluyor. Bunları şimdi bir tavada domates ve fesleğenle birlikte kavuracağız.
Ben göz kararı atıyorum ama iki yemek kaşığı kadar atsanız yeterli olacaktır. Ocağımıza bıraktık domatesleri. Şöyle bir dal kadar fesleğenimizi içerisine parçalayarak koyacağız. Fesleğenin zaten aroması fazla olduğu için daha fazla atmanıza gerek yok. İçerisine kabaklarımızı atıyoruz. Domateslerle kabak iyice özleştikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Evet, domatesli fesleğenli spagettimiz hazır. Şimdi hep beraber tadına bakalım.
Tadına bayılacaksınız. Bayağı iyi.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenip zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler.